Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Hep böyle bir giriş yapmak istemişim.
Şey, utanma. Ben utanmaz bile. Sen de öyle olabilirsin.
Bugün Amerika'dayız. 2 haftadır buradayız da. Bugün DoorDash yapıyoruz. Nasıl? Şey gaz mı var? Ucuz benzin mi var? Ucuz pahalı.
Ucuz. Ha işte bunlar şeydir. Premium Plus 93 numara. Tabii aynen işte bu. Hani biraz daha Bu 2.60'tır işte.
Nasıl bir özelliği var ki? Yani ne var?
Premium Plus. Kalitesi.
Ha.
Şeyin kalitesi yani.
Yani bunların diğer içinde su mu katıyorlar?
Benzinin kalitesi var.
Ne yapıyor?
Ya bilmiyorum Murat işte. Yani bu normal, bu orta, bu da şey. Ha bu en düşüğü, bu orta, bu da en yüksek. Premium Plus. Her şeyde var ya. Her benzin şeyinde var yani. Türkiye'de de öyledir. İsteyen yine yani kaliteli istiyorsan
Da fulluyoruz. Bakalım ne kadar. Üstteki para değil mi?
Yes.
Evet. Tabii benzin olduğu için zaten arabanın içinde. 21 dolara 7.9 galon. Evet, DoorDash yapmaya devam ediyoruz. Şu anda bir siparişimizi aldık. Götürüyoruz. Kori ablam herhalde kadındır. Bence kadın mı Kori? Kori H.
Valla kadın da olabilir, erkek de olabilir, çift cinsiyetli de olabilir. İkisini sanıyorum.
Bok da çıkabilir. Vardı ya bir video böyle bir tane çocuk bir şeyler şey yapıyor böyle diyor, bok da çıkabilir.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Sağa dönün. Evet, şimdi DoorDash'i anlatayım. Arkadaşlar DoorDash Türkiye'deki Getir gibi, Trendyol gibi ama şey değil yani onlara bağlı bir şey değilsiniz çalışan. Hesap açıyorsunuz ama öyle kolay hesap açamıyorsunuz.
1000 feet sonra
SSN lazım. Sosyal kart. Yani o hesabı doğrulamanız lazım. Yani öyle şak diye girip DoorDash hesabı falan açamıyorsunuz. Hesabı açtıktan sonra yani öyle canınız istediği zaman yani yapabilirsiniz bu işi.
Kardeşim bunu keşke şey diğerlerine de söyleseydik.
Videodan herkes yararlanabilir.
Değil mi kanka?
Niye yararlanacağını düşünüyorum.
Atarım ben linki. Derim burada öğrenmek istediğin şey derim. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar buraya geldiğimi falan çok soruyorsunuz. Nasıl geldim falan filan da yani. Gelmek isteyen geliyor ya.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Şey gibi yazmak isteyen yazıyor.
<laughs> Nasıl bağlıyorsun böyle şeyleri ya? Nereden nereye bağlıyor ya? Çok iyi, çok iyi.
Allah'ım dur biraz diğer yolu molu göster. Abi yollar şaka mı? Ha?
Şaka değil, gerçek.
Buradan daha önce geçmedik. Geçtik değil mi biz? Aynen. Şeyi hatırlıyorum.
Sanki.
Abi şu evler şaka mı? Amerika şaka mı?
<laughs> Bir karavan gibi başladın. Abim şaka mı ya? Ya kocam şaka mı ya?
Şu yaprak şaka mı?
Ya umarım Emre Gül bu videoyu izlemez. Yani <laughs> Emre de bilerek izlemek için
1 mil sonra dümdüz ilerleyin.
Ama onları da abone etmem lazım kanalıma.
şey diyor. Yapın yapın diyor, izle. Hani niye yapmıyorsun ya diyor ya, izlemek için ha.
Ha aynen.
Ben biliyorum onları.
Şey, senin şey YouTube kanalı açman lazım. Bu işlerini paylaşman lazım.
Evet evet. <clears throat> Evet Emre'cim. Emre'cim seni biliyorum yani.
Dümdüz ilerleyin.
Buradan da selam verelim.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Evet. Amerika'nın en iyi, en iyi çocuğu.
Çevir.
Emre. Çevir. <laughs> Çevir.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Hala DoorDash yapıyoruz. Ve çok video çekmede profesyonel değilim. O yüzden artık olduğu kadar. Olduğu kadar, olmadı kader.
Sağa dönün.
Şimdi Ebi ablamıza götürelim sipariş.
Umarım güzeldir.
Bunlar. Onu da eline verelim. Ya da kapısına bırakalım. Baksana baksana arada yok.
Çeyrek mil sonra sola dönün.
Fox. Fox ne? O şey mi? Fox TV mi?
Olabilir.
Fox TV ne yapacak?
Sola dönün.
Ne taşıyor ki? Fatih Portakal'ı mı taşıyor?
Fatih Portakal.
600 fit sonra sola dönün.
600 sonra KFC. KFC.
Sola dönün.
KFC. Yes man. Wow, nereye gidiyorsun? Wendy's.
Wendy's ne?
Bu hamburgerci.
Şey mi? Tavuk mu şey mi?
Çav tavuk.
Güzel mi?
Bir ara yiyordum işte. Sen bugün gittik ya Wendy's'e geri, hatırlamıyor musun?
Ha, yo, hatırlıyorum ama oradan hiç yemedik.
Hamburgerci. Yok yemedim. Ben yedim de.
Tam ben yemedim.
Şey, onu bıraktım ama ben. Bir ara bir aldım. En son aldığımda şeydi, eti kalın yapıyorlar eti.
Ha.
En son aldığımda öyleydi şey. Hani et tam pişmezdi, bak kırt kırt eder ya tavuk.
Ha, anladım.
Hiç ben hani o olduğu zaman hiç yiyemiyorum öyle. Ondan sonra bıraktım.
Chick-fil-A güzel ya.
Ama şeyi güzel. Eti çok güzel.
Ha.
Hani
Taco Bell?
Taco Bell Meksika şeyi.
Ha.
Meksika restoranı, hatta geceleri falan orada yaptığım zaman orası açıktır. Sabaha kadar. Ama şeyden drive thru'dan alıyorsun.
Hmm. Güzel. İçeri gireceğim 5 abi. Baksana baksana.
<clears throat> Neyse çok pahalı. Yanlış anladım.
<laughs> Benzin istasyonu var.
Kameraya çok ses geliyor. Rüzgar, rüzgar. Rüzgar.
Bence senin sesin de az kalıyor videoda.
Çeyrek mil sonra sola dönün.
Yoksa o iyi oluyor.
Bence iyi kaydediyordur ya, iyi bence ya. Videoyu atınca arkadaşlar <laughs> söylesin. Ses nasıl?
Yorumlara yazın.
Bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Bol yorum. Subscribe. Subscribe olmayı unutmayın.
Sola dönün. Çeyrek mil sonra sola dönün.
Az kaldı bakalım.
Oak Ridge.
Sakin güzel yerler.
Burası Oak Ridge. Oak Ridge güzel bir yer.
Ray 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 ray.
Sola dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Ne bunun peçetesi var.
Unutma.
Ha, peçete yetiştiriyoruz ya.
Bunu da gündem yap.
Hedefiniz sağdadır.
Yaparım. Şu mu?
Suite 31. Çok iyi bir sayı.
Bu tek bina mı? Tek ev mi yoksa? Sanki değil. Değil mi? Aa, tek daire değil.
Bunu demiyor. Şu olması lazım. 31 diyor.
Biz bu yere yine gelmedik mi?
No.
Gelmedik. Ama bu evi yapısını hatırlıyorum.
Ha bak 31 buranın mailbox'ı. Kapıda yazıyor mu? Hiç gördün mü?
O zaman demek ki içeride, çünkü tek daire değil ya.
Aa evet, içeride kapı numarası var. Okey. Ama
Bu arabalar şaka mı ya? Arabalara bak ya. Kameramız da net değil ki ya. Ne oluyor ama? Ana, sincap var lan ülkede. Nasıl bir şey lan bu ülke? Filmlerdeki şeyler gerçekmiş.